Günler sonra yeniden merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma mükemmel bir güneş vurmuş dedim. Geleyim gene köşemde konuşayım, sohbet edeyim sizinle. Ee, vlog başlamıştım ama devam edemedim çünkü ben çok fazla rahatsızlandım. Yani iki üç gün böyle acillik oldum. Daha sonrasında Adana'ya falan gittik. Mide rahatsızlığı yaşıyorum. Önceden de olan bir şeydi ama kullandığım bir ilaç e, tetiklemiş ve gerçekten mahvetti beni. Hani tüm düzenimi bozdu. Yeme alışkanlıklarımı, hatta yaklaşık bir, bir buçuk hafta oldu. Ben hiç kahve içemiyorum. İçmiyorum daha doğrusu. Aslında kahveyle çok bağdaştırmadı sağ olsun <laughs> doktorum. O yan, o, yani o yüzden benden destekçi oldu. Ama Musa bir süre dedi ki yok. Bir süre artık çok korkuttu. Korktuk çünkü gerçekten. Kötü günler yaşadım ama çok şükür geçti. Aslında geçti derken şöyle on dört günlük bir ilaç tedavisinin içerisindeyim. E, tableti böyle iki iki kullanarak gideceğiz. Bakalım eğer hala tam bir sonuç alamazsak e, endoskopi çekilecek. Daha önce de çektirmiştim ben zaten. Ama şöyle dün mesela, ha, bu arada yeme düzenime çok dikkat ediyorum. Eskisi gibi hiç böyle ağır baharatlı şeyler tüketmiyorum. Genelde çorba, sade makarna tarzı şeyler yiyorum. Ama dün yoğurtlu makarna yedim mesela gece. Ölüyordum midemin ağrısından. Bakalım nasıl geçecek, nasıl olacak bilmiyorum ama artık böyle birazcık kendime gelmek istiyorum. Hastalığı üzerimden atmak istiyorum. Dediğim gibi biraz e, yanlış, yanlış bir ilaç kullanımına bağlı olmuş. Başka bir doktorun yazdığı ilacı kullanırken mideme çok fazla hasar vermiş. Bakalım inşallah düzeliriz. Ama şimdi dediğim gibi kendimi daha da iyi hissediyorum o günlere göre. Çünkü serumlar takıldı, ekstra ilaç kullandım falan öyle. İyiyim. Bugün de e, sabahtan beri kalktım. Hatta dün evi temizledim böyle artık kendime geleyim diye. Çünkü evle de ilgilenemiyordum. Ahmet Aslan'la da doğru düzgün ilgilenemiyordum. Evi temizledim işte sabahtan beri kahvaltıdır, koşuşturmadır, duşumu aldım. Makyajımı yaptım. Biraz kendime gelmek için hazırlandım. Saçlarımı kestirmeye gideceğim. Çünkü çok uzun zamandır aklımdaydı ve erteliyordum. Hep işte düğünden sonra kestireceğim diyordum yani. Ben düğünü bekliyordum. Saçlarımı güzelce toparlatabilmek için. Ama dedim ki düğünden sonra kısacık şuralarda kestirmeyi düşünüyorum. Bakalım gideyim kuaförüm nerede nasıl kesecek bilmiyorum ama aklımda birkaç değişik kesim şekli de var. Artık hangisini uygun görürsek yüzüme onu yapacağız. Şimdi Aslan'ın uyanmasını bekliyorum. Ay nasıl bir kapı çarptı. Aslan uyuyor. O uyansın. Musa dışarıda. O gelecek. Ondan arabayı alacağım. Aslan'ı anneanneme bırakıp, ay Aslan'ı anneme bırakıp, anneannesine diyecektim. Aslan'ı anneme bırakıp ben kuaföre gidip saçlarımı kestireceğim. Artık bir kendime gelmek istiyorum. Ee, yani normalde uzun saç eskiden ben çok severdim. Böyle düzleştirmeyi, bakmayı, maşa yapmayı falan. Ama çocuklu olmuyor. Bir de benim saçım çok fazla ilgi isteyen bir saç. Hem ince telli hem de aşırı derecede kıvırcık. Bakın sürekli böyle örgülü gezmek istiyorum. Yani zorunda kalıyorum. Bu da benim hoşuma gitmiyor. Hani ben hep böyle düzleştireyim, bakımlı gezeyim, güzel gezeyim o moddayım. Açıkçası o yüzden dedim ki gideyim, kestireyim. Belki ilerleyen zamanlarda şöyle bir ay falan geçtikten sonra da bir keratin bakım yaptırırım.
Çünkü daha buralara tam böyle kış gelmedi. Hala terliyoruz. Terleyince de benim keratin bakımım çok işe yaramıyor. Artık bakacağım artık hangisi güzel olursa. Şimdi giderim, kesimimi yaptırırım. Zaten size de gösteririm o aşamaları. Bakalım Aslan Bey uyansın da zaten o kadar sinirli uyudu ki. Çünkü ojemi kırdı. Her yere oje döküldü. Hatta koltuğum oje şu anda. Nasıl geçireceğimi bilmiyorum. Instagram'dan yardım istedim sizlerden. Çoğu kişi şey yazmış. Tiner ve sirke. İkisi de evde yok. Kolonya döktüm geçmedi. Aseton döktüm geçmedi. Duvar da öyle. E, duvarı ilerleyen zamanlarda boyatmayı düşünüyorum zaten. Çok kafama takmadım ama koltuğuma canım sıkıldı. Artık akşam gelince ona da bir çare bulacağım bakalım. Aslan'ı bıraktık. Şimdi Musa beni kuaföre bırakıyor. Buradan da Aykut eve bırakacak. Arabayı alamadım çünkü Musa'nın işleri varmış. İnşallah Ahmet Aslan durur. Tam randevu saatimde geldim. Ben gidiyorum. Değişip geleceğim.
Yok bir şey olmaz.
Ellerine sağlık. Güzel oldu.
Kıpkırmızı oldu biraz yandı.
Tamam.
Tertemiz.
Sağ olasın.
Şimdi başkası oldu.
Şöyle göstereyim. Bitti kesimim. Kısacık oldu ama gerçekten ben rahatladım. Ayrıca kulak arkasına da alabiliyorum. Sıkılırsam böyle de bir sıkıntı olmaz yani. Annemlere geldim. Allah'ım saçlarımı kestirdikten sonra böyle üzerimden var ya öyle bir yük kalktı ki ben size anlatamam. Aklımda bir iki plan daha var. Bakayım onları da yaparsam daha güzel olacak. Ama çok hoşuma gitti. Sadece bu fön olmadı sanki, bu ön perçemlerin fönleri. Onları ben daha iyi yaparım. Elim yatkındır çünkü saçla ilgili bir şeyler yapmaya. O yüzden onları kendim daha da güzelleştiririm. Zaten bakın şöyle yaptığımda da kulak arkası edebiliyorum. Benim için en büyük avantajı bu. Hani perçem kullanmak istemediğimde kullanmam. Topladığımda yine toplanır bir şekilde. Rahat rahat kullanırım. Gayet güzel oldu. Musa'ya fotoğraf attım. O da beğendi. Şimdi bizimkiler de yukarıya çıkmışlar. Tuğba ablaya köfte yapıyorlar. Ahmet Aslan'la annem birlikte geldiğimde köfte köfte diye bağırıyordu. Köfteden kastı bence onun böyle et köfte. Ama annemler içli köfte yapıyor. Bakayım nasıl ya ortalığı idare ediyorlar. Onların yanlarına çıkacağım. Yoruldum ya, dışarıda o kadar rüzgar var ki rüzgar yoruyor insanı. Öyle ama gerçekten saçlarımı çok beğendim. Çok hoşuma gitti.
Şimdi kendime nane çayı, Musacığıma da kahve yapacağım. Bu böyle bir dert oldu benim içime. Bana dedi ki ben kahve içeceğim. Ben de midem rahatsız yine. Biraz kötü oluyorum baktım. Dedim ki ben de nane çayı içeyim bari. Yapacak bir şey yok. Şimdi onları hazırlayacağım. Ama beyefendi kahve istedi. Ona kahve, bana nane çayı. Günlerdir içmiyorum. Böyle kendimle bir savaş veriyorum ama bir süre daha vermem lazım. Çünkü tam rahatladım diyorum ama bir türlü rahatlayamıyorum. Evin içinde ne var? Bir şey kalmış sanki. Aslan'ı da uyuttum. Gelir gelmez orada var ya annemle kudurdu. Bu aralar şeye sardı. Çadır. Her şeyden çadır yapıyoruz. Halıdan çadır yapıyoruz. Ondan sonra çarşaftan çadır yapıyoruz. Müslinlerden çadır yapıyoruz. Orada annemle yani yapmadı, oynamadı, oyun kalmadı. Musa da işten gelir gelmez yemeğini yedi orada, sonra Aslan'ı zorla aldık eve getirdik. Gerçekten zorla getirdik. Yani kavga kıyamet. Orada oynamak istiyordu. Dedim hemen onu uyutayım, biraz dinlenirim. Hem de dizi falan izleriz. Bu aralar dizi de izleyemiyoruz. Genelde gündemimiz MasterChef. Her gün orada bir şey izleyip ertesi gün onu deniyor Musa <laughs> genelde. O şimdi o içeride onu izlerken ben de kahve ve nane çayını yapayım. Saçlarım bu arada herkesin çok hoşuna gitti. Bakın böyle kulak arkası da yapabiliyorum. Musa'ya bardak bulamadım ya. Musa'ya bardak beğendirmek kadar zor bir şey yok biliyor musunuz? Asla beğenmiyor. Şunu yapayım. Şu çiftçi darlıları hiç beğenmiyor zaten. Diyor ki ben bundan içemiyorum. Akıyor. Şu Madame Coco'nun bardağı var. Buna çok süslü falan diyor. Rahat değil diyor ama bununla yapacağım. En küçük bu. Küçük içsin. Akşam akşam. O yüzden Musa'ya bardak beğendirmek zor. Kahveyi yapayım artık, içeriye geçeyim. Ona eşlik edeyim. Yapacak bir şey yok. Yeniden günaydınlar herkese. Bugün günlerden pazar. Biz sabah kalktık, ne yapsak ne yapsak ne yapsak bir sürü plan yapıp hiçbirini uygulamayıp kahvaltıya Aykutlara geldik. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Adana Fest Adana'da Lezzet Festivali var bugün. Aslında üç gündür var ama bizimkiler pazar günleri müsait oldukları için bugün gitmeye karar verdik. Şimdi Elif hazırlanıyor, Aykut hazırlanıyor. Ben şöyle bir mutfağı toparladım. Burada da bu ikisi var. <laughs> Ahmet Aslan çok huysuz ama bir türlü çözemedik nedenini. Ne istese yapıyoruz, ne istese veriyoruz ama bir türlü anlaşamadık bugün, bakalım. Öyle Lezzet Festivali'ne gideceğiz. Güzel olur inşallah. Hava da serin. Bence geçen senelere göre daha güzel hava bu sefer. Çünkü diğer seneler çok sıcak oluyordu. Yanıyordu böyle ortalık. Ama bugünlerde havalar çok güzel. Ebiş gelecek, gel yanıma.
Bugünlerde dediğim gibi havalar daha güzel. Bence güzel geçer. Bakalım Ahmet Aslan'la nasıl olur? O kadar yol nasıl yürünür bilmiyorum. Normalde ben çok cesaret etmedim. Yok boş ver dedim Musa'ya. Hani burada bir şeyler yapalım, burada gezelim, burada bir şeyler yeriz falan diye.
Bir ara gittiğimizde çok sıcaktı.
Ama Musa bu sefer dedi ki bence güzel olur, gidelim.
Hava serinledi. Bir ara gittiğimizde çok sıcaktı.
Biz iki senelik falan mı evli, evliydik o zaman?
Tarih değişmedi ama
Yani bayağı kolsuzla falan gitmiştik ama bugün hava çok serin mesela Osman'da.
iki günden beri kış geldi.
Ahmet Aslan'ı uzun kollu giydirdim ben. Ben uzun kollu giydim. Kalın giyindim yani. Ama iki gündür böyle hava serin burada da. Muhtemelen orada böyle benzerdir. Çok sıcak olacağını düşünmüyorum o yüzden. Bakalım inşallah güzel geçer.
Ben orada yıkıldım ya, onu öyle deseydim videosunu çekerdim. Çak.
Düğün ekibiyle festival alanına geldik.
Gezmeye gidelim mi aslan seninle?
<laughs> Alıştık biz bu ekiple gezmeye.
Götüreyim mi seni?
Bu sefer festivale de hep birlikte geldik.
Nereye götüreyim seni?
Ama alan o kadar çok kalabalık ki bir an birbirimizi kaybedeceğiz diye hiç ayrılmadan yürüyoruz.
Tut elimi elimden.
<laughs> Ee, bizim geldiğimiz sene bence bu kadar kalabalık değildi sence?
Bu sene daha çok. Baba ya da son gün olduğu için mi acaba?
Aşırı kalabalık. Evet, ya da son gün.
Pazar ya.
O zaman da muhtemelen pazar gelmişizdir biz, dükkandan dolayı ben çalışıyordum çünkü.
Ha doğru.
Çok kalabalık. Şimdi herkes ne yiyeceğine karar vermeye çalışıyor. Ama herkesin canı her şeyden istiyor. <laughs> Bilmiyorum ne yiyeceğiz, ne yapacağız bakalım. Alanda her şey var. Yöresel tüm lezzetler var. Zaten çekebilirsem şöyle girince biraz çekmeye çalışacağım. Çünkü Ahmet Aslan şöyle Musa da o bisikletle onu götürüyor.
Neyse levhalara.
Diyorum ki düğün ekibiyle gezmeye alıştık.
He.
<laughs> Sen nereye gitsek bu ekip hep birlikte gidiyoruz.
Bilmiyorum ki abi nereye?
Bu işi bilen navigasyon yok mu ya?
Valla Musa'ya uyduk, yürüyüp duruyoruz ama dur bakalım.
Açız aç geldik. Vallahi bayılacağım ha. Ha kolesterolü düştü.
Aç mısın?
Küçük tansiyon çok küçük, büyük tansiyon çok büyük.
Bunu dedi ve bir tabak patates kızartması yedi.
Bir iki iki lokma yemek yedim.
Üzerine ne kadar böyle reçeller, ballar yedi bilmiyorum. Yolda da full ağzı boş durmadı, bir şeyler yedi çocuk gibi. Ama şimdi de geldik geleli diyor ki ben açım, ben açım. Aykut'a bir şeyler yedirelim de biz yemesek de olur.
Onları doğramamıştım. Sarımsakları.
Şöyle tonluk döner takmışlar. Bence çok güzel görünüyor. Şuna bakar mısınız? Genelde bu şekilde farklı farklı lezzetler yapmaya başlamışlar. Biz ilk olarak e, ıslak hamburgeri tattık. Musa yemek istemedi. Şimdi Musa şey yiyecek. Neydi onun ismi? Şırdan yiyecek. Değil mi oğlum? Oğluma göre pek yiyecek bir şeyler yok burada ya. Bizimkiler doldurmuş tek tek tabakları. Musacığım çok mutlusunuz.
Öpücük at bana bir de.
<laughs> Elif, Elif gömüyor.
Gel abi.
Vallahi Elif de bizim gibi gerçekten seviyor mumbarı şırdanı. Şimdi de süslüyor bakın yani bu ortamda bunu yapabilene helal olsun.
Musa abi sen adam değilsin. İpne, ipne kendine ayırdığımı almış bak.
Nasıl?
Aslan abim kendine ayırdığını almış.
Ona saygı olarak o Aykut.
<laughs>
Saygı.
Evet. Baraj yolu kebapçı İbo'da kebabı yiyeceksin. Baraj yolu kebapçı İbo her zaman kalitede hizmette sınır tanımıyor.
Hava serinledi. Biz artık bu festival alanından çıkıyoruz.
İndireceğim.
Burada yemek yemeyeceğiz. Gidip e, nerede yiyeceğiz?
Efendim?
<laughs> Gidip nerede yiyeceğiz?
Yaşar da.
Yaşar'da yiyeceğiz.
Evet.
E, mekan da burada da var da.
Eniştem, eniştem ne derse o.
Aynen ya, burada da var da burada böyle ayakta kalabalık, böyle pek aceleye geliyor, rahat edemeyiz diye.
He.
Gidip dedik oturup rahat rahat yiyelim hem de.
Abla biz rahat ederiz de eniştem oturarak yesin.
Onun modu var, mod yazar.
Böyle bir adam oturmadan yemek yiyemez.
Öyle mi diyor?
Tabii.
Ekran kırmızı olur.
Bir tane.
Zaten içimizde bir tek eniştenin ihtiyacı var <laughs> yemek yemeye. Yemiyor ama arkadaşlar bugün.
Doğru. yüz kilo oldu ama daha da iyi.
Hiç keyfi yerinde değil Musa'nın, böyle hasta olacak gibi.
Oğlum onun belki bakım yapılması lazım. Yarın servis ara gelsin bakım yap.
O yüzden yani Musa daha hiçbir şeyin tadına bakmadı. Gene biz bir şeyler yedik işte, şuradan yedik, ne bileyim ıslak hamburger falan yedik.
Ay lan kayıyor lan.
Ama o yemedi. Ahmet Aslan Aykut'un kucağında. O da böyle bugün bir huzursuz. Gerçekten bence karnı ağrıyor ama. Öyle şimdi çıkıyoruz bakalım. Dediğim gibi havada serinledi.
Sen ne yaptın az önce?
Hem dedik çocuğu hasta etmeyelim. Hem de biz rahat rahat yiyelim. Değil mi Musa'cığım?
Evet evet.
İyi olur.
Mekan daha iyi olur.
Aynen, gerçekten daha iyi olur.
Kaykayı yeni aldım diyor ya.
Üşüdük çünkü. Bir pazar günü daha böylece bitirdik arkadaşlar ama pertimiz çıktı hepimizin. <laughs> Hatta birkaçımız böyle yolda uyuduk, bu ben de olmak üzere. Uyudum, uyandım, böyle kendime gelemedim. Sersem oldum gerçekten. Ee, dün de yorulmuştuk. Gece geç saate kadar oturduk çünkü dayımlardaydık yemekte. İşte Bugün de Adana, gez, et filan derken çocukla tabii ekstra zor oluyor. Ee, biz fuar alanından, festival alanından çıktıktan sonra işte yemeğe gittik. Yemeğimizi yedik. Oradan da dediler ki muzlu süt içelim. Ee, Adana'nın bir Kazım büfesi var. Muzlu süt ve tost üzerine. Ben içmedim gerçekten. Çünkü yerim yoktu. Bir de benim karıştırmamam lazım. Midem rahatsız çünkü bugünlerde. O yüzden dedim ki ben asla karıştırmayacağım. Ben içmiyorum, siz için. Onlar içtiler. Direkt yola çıktık zaten. O hani olan alanda durmadık. Çok kalabalıktı. Direkt yola çıktık geldik. Ee, ama Osmaniye'ye gelir gelmez de Musa'ya serum taktırdık. Valla üzerimizde var bir şey. Musa yolda çok kötü oldu. Hiç halim yok dedi. Hatta direksiyona Aykut geçti. O sürmeye başladı filan. Öyle bakalım inşallah toparlar. Muhtemelen grip oluyor. Cuma günü böyle çok üşüdüğünü söylüyor. Çünkü bir ara diyor böyle terlemiştim. Çok rüzgar esti. O arada da üşüttüm galiba diyor. Gerçekten Osmaniye'nin kaderi. Bu ara çocuklar da öyle, bizler de öyleyiz. Bir sıcak, bir soğuk, bir sıcak, bir soğuk, bir türlü yani nasıl giyinmemiz gerektiğini de bilmiyoruz. Ne yapmamız <laughs> gerektiğini de bilmiyoruz. O yüzden herkes bir hasta oluyor. Bence Musa da şu anda şifayı kaptı. Geçti hatta içeride uzanıyor. Çünkü serum e, bayağı etkili geldi ona. İyi oldu yani. Öyle bakalım. İnşallah yarına toparlar. Artık ben de gideyim, dinleneyim. Zaten geldim, direkt üzerimi değiştirdim. Aslanı uyumuştu Aslan yolda. Onu yatağına yatırdım hemen. Ortalığı bir toplamam lazım. Çünkü giderken ev bir anda savaş alanı oluyor hani. Nasıl böyle oluyor ben de bilmiyorum. Her odayı toplayıp çıkmaya çalışıyorum ama biz üçümüz evden çıkarken çok kötü oluyor. Musa yokken ben şey yapıyorum. Odaları toplayıp toplayıp tek tek kapatıyorum. Öyle çıkıyorum evden. Toplu bırakmayı daha çok seviyorum ama bugün pek bir toplu bırakamadım yani. Biraz aceleyle çıktık. Öyle odaları toplar artık ben de dinlenirim çünkü gerçekten pertim çıktı. Çok yoruldum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.